Sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Bugün cumartesi günü. Bugün sabaha karşı bir yeni ay gerçekleşti Yengeç Burcu'nda. Yengeç Burcu'nda gerçekleşen yeni ay ile birlikte Güneş ile Ay yan yana geliyor ve bunlar bir koç enerjisi ortaya çıkarıyor. Yani yeni başlangıçlar, yeni atılımlar yapmak için iyi bir zamanın işaretçisi olarak karşımıza çıkıyor. on beş günlük dönem boyunca, önümüzdeki on beş gün, yani dolunaya kadar, bir sonraki dolunaya kadar geçen sürede her türlü yengeç temasında aksiyon alabilir, harekete geçebiliriz. Bunlar nedir? Aile, yuva, yine çocuk sahibi olmak, ev sahibi olmak, duygusal anlamda veya genel anlamda kendinizi güvende hissetmenizi sağlayacak konularda atılım yapmak, aile, ailenizle, çocuklarınızla, eşinizle ilgili, evinizle ilgili aksiyon almak, bunlarla ilgili çeşitli yatırımlar yapmak için iyi bir zamandır diyebilirim. Birilerine bakmak, beslemek, büyütmek için de yine bu dönemde adım atabilirsiniz. Genel olarak haritasına baktığımızda yeni ay haritasının e, bu yeni ayın tam karşısında bir Plüton olduğunu görüyoruz. Bu biraz zorlayıcı bir dönemin de işaretçisi işin açıkçası. Biraz az önce bahsettiğim aksiyonları alırken bazı ego ve güç savaşları yaşama durumunuz olabilir. Bazı yıkıcı sorunlarla uğraşma, e, uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Buradaki en büyük destek Neptün'den gelen güzel bir açı var yine yine yeni ay derecesine. Bu ise demek ki karşılıklı empati, hayal gücü, e, anlayış, merhamet gibi duyguların bu dönemde yine aktif şekilde önemli olacağını, özellikle sezgiler ve hayal gücünün size alacağınız aksiyonlarda yardımcı olacağını söyleyebiliriz. Daha vizyoner ve daha idealist e, olmamız gereken bir dönemin içine giriyoruz. Daha hayalperest olmamız ve iyimser olmamız gereken bir dönemin içindeyiz. E, bu dönemin içinde dediğim gibi Neptün'ün o yardımsever, birbirini destekleyen, empatik yaklaşan, anlayışlı tavırlarını da ihmal etmeyelim, plütonik davranmayalım. Yani yıkıcı e, olmak, ego ve güç savaşları yapmak yerine daha empatik, anlayışlı ve sezgisel davranmak, daha, daha fazla hayal gücüne odaklanmak size fayda sağlayacaktır. Attığınız adımların daha kolay ilerlemesini ve daha güzel sonuçlar almasına vesile olacaktır. Yine yeni ay haritasında şöyle zorlu bir durum var. Ee, Venüs'le Mars kavuşuyor ve bunlar Satürn'le karşıt durumda. Bir de bu ikisi e, Uranüs'e kare açı yapıyor ve bunlar bir T kare açı kalıbı oluşturuyor sabit burçlarda. Oldukça zorlu, kişiye böyle hırs veren, bir yandan motive ederken bir yandan hayatında çatışma, mücadele ve kaos yaratan e, durumlar oluşturan e, ve onu hareket etmeye zorlayan bir oluşumdur bu. E, burada işin içinde Venüs biraz zayıf durumda kalıyor. Yani Mars'la kavuşmuş, Satürn'den karşıt almış, Uranüs'ten kare almış. Yani ilişkiler bu önümüzdeki on beş günlük dönem boyunca bayağı yıpranacak ve zorlanacak arkadaşlar. İlişkilerimizde engellerle, kısıtlarla karşılaşabiliriz, çatışmalarla karşılaşabiliriz. Beklemediğimiz olaylar Ummadığımız durumlar karşımıza çıkabilir. İlişkilerimiz büyük bir sınavdan geçebilir. Bu on beş günlük dönemde ilişkiler açısından çok çok dikkatli olmanızı öneriyorum. E, bu on beş günlük boyun, e, gün, e, dönem boyunca ciddi finansal yatırımlar yapmayın. Çünkü ekonomik anlamda sallantı yaratabilir bu oluşum. Yine doğal afetlere neden olabilir. Çünkü sabitlerde böyle zorlu açı kalıpları içinde Satürn, Mars ve Uranüs varken ciddi doğal afetlerin de e, habercisi olabilir. E, yine ilişkilerde ani kararlar almayın. E, zorlu durumlarda e, olayları büyütüp çatışma boyutuna getirmeyin. Çok çok ilişkilerinize karşı hassas olun arkadaşlar. Dikkatli olun. E, yoksa bir anda ilişkileriniz bitebilir. E, ayrılıklar yaşayabilirsiniz. Ani beklenmedik şekilde, ummadığınız şekilde durumlarla karşılaşabilirsiniz. E, aslında e, e, eğer bu anlamda dikkatli olursak, yani aile ilişkilerle ilgili güzel gelişmelerde yengeç yeni ayı olduğu için yaşama fırsatı da var. Ama şartlar pek kolay değil arkadaşlar. Yani bu önümüzdeki on beş günlük dönem boyunca e, her türlü adımımızda biraz daha fazla dikkatli olalım. E, aldığımız aksiyonlar sonra başımızı belaya da sokabilir. Dikkatli olmamız gerekiyor. Kendinize çok dikkat edin. E, iyi bir hafta sonu diliyorum hepinize. Görüşmek üzere.